156 ülkeye yardım yaptık. 9 uluslararası kuruluşa yardım sağladık. Ya şu soruyu sormadınız mı Allah aşkına kendinize ya? 5 tane maskeyi dağıtmak için aylarca iktidar kendi içinde tartıştı ya. 5 maske ya. Biz dağıtmak istedik. Vay, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler nasıl dağıtır? Engel olalım. Siz Covid'le mücadele edeceğinize bizim Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle mücadele etmeye başladınız. Ya akıl alacak şey değil. Emin olun akıl alacak şey değil. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sadece CHP'lilere yardım yapsa ben de kızarım, sizin de kızma hakkınız var. Herkese eşit söyledik. Herkese eşit davranacaksınız. Bunu söyledik. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yardım kampanyası açtılar. Banka hesaplarına el koydunuz ya. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin yıllardır devam ettiği aşevi hesabı var. Ya o hesapta biriken paralara bile el koydunuz. Bir Allah'ın kulu, vicdan sahibi bir Allah'ın kulu çıkıp da ya bu yanlıştır demedi mi? Niye demediniz? Niye söylemiyorsun? Ya bu insanlığa aykırı bir şeydir. O aşevinden yıllardır yoksullara, ihtiyaç sahibi ailelere yemek götürülüyor ya. Bu hesaba el koymayın demediniz. Diyemediniz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkına sahip çıkmak zorundayız. Adalet istiyorsa. Tüyü bitmemiş yetimin hakkına. Tüyü bitmemiş yetimin hakkına sahip çıkmayı bir tarafa bıraktınız. Dolar lordlarının arkasında kale gibi durmaya başladınız. Ya kabul edilir mi bu? Kabul edilir mi bu?